Adalet Hanım, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, siz hep biliyoruz Hrant'ın e, bu katlinden sonra da sürekli bu e, anma ve e, onu unutmama e, çalışmalarında hep görüyoruz sizi. Bugün de Rakel Hanım'ın yanında balkonda da e, gördük sizi. Nasıldı bugün, e, ne hissettiniz efendim? Oradaki duyarlılık e, ve ailenin e, buna ilişkin izlenimleri nasıldı? Ne aktarabilirsiniz dinleyenlere?
Şimdi sizin de başta söylediğiniz gibi Hrant Dink katliamının davasını başından itibaren mahkemeleri izlemeye çalıştım.
Evet.
Ve adım adım izlediğim şuydu ki bu iş vicdanın beklediği yönde ilerlememekte.
Evet.
Yani insan haklara, insan onuru, insan hakları, hak hukuk çerçevesinde yürümemekte. Bunu hep düşünüyordum, görüyordum, izliyordum.
Evet.
Fakat bu karar büsbütün beni sanki o izlenimlerimi haklı çıkardı.
Evet.
Çünkü asıl suçlulara doğru hiçbir adım atılmadı.
Hı hı.
Çünkü gençleri avlamak koymak çok kolay bu iş. İki gencin öyle olması. Rakel Dink ne güzel salmıştı yani güvercinden bebekten katil yaratmak diye başta söylemişti sevgili Rakel Dink, biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet.
Fakat bu son karar büsbütün şey isyana sevk edecek derecede bitmemiş bir dava benim için.
Evet.
Bunu böyle kabul etmem mümkün değil.
Hı hı.
Onun için ne kadar ne olursam olursam koşarak gittim oraya. Sadece hak, hukuk, insan hakları peşinde mahkemeyi sürükleyebilmek, bizim için bir ses olabilmemizi sağlamak gerekiyordu.
Doğru. Doğru.
İzlenimim şu ki, şu ki gerçekten toplumumuzun hak, hukuk, insan hakları, insan onurunu koruma üzerinde ne kadar bilinçlendiğini, ne kadar duyarlı bir hale geldiğini, ne kadar daha e, asıl suçları, gerçek suçları, sadece suçları bulunması için istekli olduğunu görmüş bulunuyorum.
Hı hı.
Büyük bir bu toplantı, bugünkü yürüyüş toplantı gerçekten toplumumuzun olumlu anlamda nasıl bilinçlenip, bilinçlenip de uyandığının çok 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 net bir göstergesiydi.
Evet.
Büyük bir simge.
Etkilendiniz yani Ad- Adalet Hanım, etkilendiniz değil mi? Yani e, belki bu kadar beklemek. E...
Hemen şunu söyleyeyim. Ben daha erken gittim. Önce başta Hrant'ımızın vurulduğu, Hrant Dink'in vurulduğu yerin başında onun, onunla duygu birlikteliği yaptım kendi kendime, kendi adıma.
Hı hı hı.
Tabii gençler de vardı etrafımda. Hepsi son derece samimi duruyor.
Evet.
Çünkü kalabalıkla ben şunca yaş yaşadım. Kalabalıklar arasında iki tane bakışı bile ayırt edebilecek bir durum oluyor.
Evet. Oluyor.
Bu kadar sade, bu kadar anlamlı, bu kadar kalite bir toplantı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Sahiden en küçük bir İzlenim görmedim insana. Tepeden Rakel Hanım'a bakarken önce aşağıdaydım, sonra yukarı çıktım. Ve pencereden Rakel'le yan yana, onunla sarılmış olarak tabii çok duyguluyduk.
Evet.
O da ben de çok duyguluyduk. Olmamak mümkün değil.
Orada konuşma yapmak ist- e, Adalet Hanım.
Olmamak mümkün değil. Ben şimdi şunun için gittim.
Hı hı.
Bütün yüzlere baktım. Binlerce insanın yüzüne inanın tek tek baktım.
Hı hı.
Ve benim izlenimim gerçekten şu ki bu vicdan hareketi büyük bir hareket, vicdani bir hareket bu. Ve sahiden çok sahiciydi.
Evet.
Bu kadar sahici olabilir.
Çok çok.
Bütün anlamlar böyleydi. Dikkat edin, buna çok dikkat edin. İki tane aksi bir şey, bayrak çıktı mı, yumruk sallandı mı? Olmadı. Bu neyi gösteriyor?
Evet, evet, evet.
Bu vicdanların ne kadar duyarlı bir hareket içinde olduklarını gösteriyor.
Tabii. Rakel Hanım da çok e, yani etkilenmiştir mutlaka da, yani bir şey paylaştı mı sizinle o kalabalığı ve o duyarlılığı görünce öyle bir aranızda bir diyalog geçti mi Adalet Ağaoğlu olarak?
Aa, Rakel sahiden çok içine gömülüdür.
Evet. Az konuş.
Hiç farfara ettiğini görmedim zaten şimdiye kadar.
Hı hı hı.
Hep içinde yaşıyor her şeyi.
Doğru.
Sadece çok yakında olursanız, elinden kolundan tutarsanız hissedebilirsiniz onu.
Evet.
Gözleri yaşardı tabii. İkimiz de elimize mendillerimizi aldık. O topluluğu görür görmez duyarlı olmamak mümkün değil.
Mümkün değil. Tabii, tabii.
Mümkün. Zaten duyarlıyız, zaten duyarlıyız. Fakat ben özellikle o topluluğun o efendiliğini diyeceğim.
Evet.
Bu ina, yani buna bir tek kelime buluyorum. Sahici olarak.
Çok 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 doğru bir tanım ama gerçekten yani o yazar duyarlılığınızla.
Çok sahici, sahici. Gerçek diyemiyorum bakınız size.
Evet, evet, evet.
Hakikat da diyemiyorum.
Doğru.
Samimi de değil.
Sahici.
O kadar.
E,
Yani sahiden bu kadar sahici, samimi bile demiyorum bakın.
evet, evet.
Sahici diyorum. Bunu benim artık izlenimlerime verin. Şu kadar yıl yaşamış bir insanın duyarlılığına, edindiği bir duyarlılığa bağlayın ki sahiden toplumumuz büyük bir umut verdi bana.
Evet. Çok. Evet.
Hak, hukuk, insan hakları, insan onurunu koruma hakkı yolunda çok güzel bir bilinç edinmiş olmakta.
Evet.
Bunun göstergesi bu diyelim.
Evet.
Ve buradan çok büyük umutlarla da döndüm diyebilirim. Küçük umutsuz bir zamanımızı içine güneş gibi, ışık gibi parladı bu toplantı bugünkü.
Evet efendim, çok güzel özetlediniz. Ee, Sayın Adalet Ağaoğlu, sizi daha fazla yormayalım. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Tekrar Rakel için söyleyeceğim. Rakel iki elini havaya açıyor. Çünkü o da benim, benim kadar baştan beri ne olacağını tahmin ediyordu.
Evet, evet.
O nedenle iki elini açtı. Tabii bu dava bitmedi. Fethiye Hanım da geldi. Bu davanın bitmediğini biz de biliyoruz. Ve peşini bırakmayacağız dedik ikimiz de yan yana.
Evet. Evet.
O da bana onu söyledi. Aynı laf ben söyledim. Peşini bırakmayacağız. Bu kadar.
E, binlerce kişi de onu söyledi zaten. E, umarız e, herkesin...
Kim söyledi?
E, yani o kalabalığın tamamı bunu söyledi.
Aa, evet, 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 öyle, öyle sahiden.
Hep, herkes onun için geldi oraya.
Çünkü bu sahiden ya, sahici bu çocukları kullanan asli savcı şeydir, suçluların bulunması lazım.
Evet.
Bunun altını bir kere daha çizmek istiyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Adalet Ağaoğlu'na. Sağ olun efendim. İyi akşamlar.
Güle güle, iyi günler.